Ülkemizin en önemli meselelerinden bir tanesi de biliyorsunuz bu geçici sığınmacılar, mülteciler, adına ne derseniz deyin, Suriye ağırlıklı, daha sonra da Afganistan'dan ve değişik ülkelerden Türkiye'mize, vatanımıza gelen sığınmacılar, mülteciler. Tabii sığınmacı olgusunun geldiğimiz bu süreçte sığınmacı olgusunun düşmanlarımız tarafından stratejik tasarlanan bir savaş silahı olarak kullanıldığı ve bu doğrultuda ciddi fonlarla desteklenen yeni çatışma stratejileri ile yeni çatışma alanlarının üretildiği bir dönemi yaşıyoruz. Ama geldiğimiz süreç bundan 10 sene, 12 öncesi süreç değil artık. Yani oraları geçtik. İşte biraz önce söylediğim gibi artık bu mesele düşmanlarımız tarafından stratejik tasarlanan bir savaş silahı olarak kullanılmaktadır. Bunu bilmeliyiz ve artık buna göre hareket etmeliyiz. Artık böyle bir sorunun ülkemizdeki varlığını sadece ensar muhacir nitelemeli argümanlarla anlatamayız, öne çıkaramayız. Bu çok doğru da olmaz ve artık halkımızda da milletimizde de çok karşılığı da yoktur, olmamaktadır. Çünkü mahiyeti ve şartları itibariyle hem anakroniktir hem de kamuoyu algısında karşılığının olmadığı görülmektedir.